Arkadaşlar iyi günler diliyorum. Bildiğiniz gibi önceki haftalarda bu derslere, bu haftalara hazırlık amaçlı olarak gramer hatırlatmaları ve metin anlamaya yönelik bilmemiz gereken transkripsiyon kuralları ile ilgili konuları gördük. Daha sonra hızlı okuma, Osmanlı tarih metinlerinin hızlı okuma çalışmaları yaptık. Ve bir Osmanlı tarih metninde bizi mesaja götürecek bir malzeme olarak Arapça unsurları tanıma çalışmaları yapmıştık. Şimdi bu haftada 10. hafta çerçevesinde yine metni anlamaya yarayacak şekilde bir tarih metnindeki Farsça unsurları görme çalışmaları yapacağız. Bunu da iki kısımda Farsça kelimeler ve sonra nihayet Farsça tamlamalar başlıkları altında göreceğiz. Bu haftamızda da yine Word metin olarak 13 sayfalık bir metin sisteme yüklenmiş durumda ve 18 slaytla sunuyla metni götüreceğiz. Evet, metin anlama çalışmaları kapsamında Farsça kelime yapılarını tespit ediyoruz. Burada Osmanlı tarih metnini anlayabilmek için tabii metnin oluşumunu ve yazarın kendi o günkü zihinsel ve kültür havzası içerisinde düşünce sistemini yansıtan bir ortamda metni izlemek durumundayız. Dolayısıyla Osmanlı Türkçesinin biz 17. yüzyıl metnini okuduğumuza göre 17. yüzyıldaki hali karşımızda. Bu çerçevede Osmanlı Türkçesinin 17. yüzyıldaki Türkçe kelimeler yanında ihtiva ettiği Arapça ve Farsça kelimeler de bu metne yansımış durumdadır. Bu çerçevede burada biz Farsça kelime yapılarını ve tamlama çalışmalarını, tamlamaları tespit etmeye çalışacağız. Burada Farsça kelimeler, metinde geçen Farsça kelimeler tespit edilecek ve Farsça tamlamaları bulacağız. Tabii Farsça tamlamalara geçmeden önce doğrudan Farsça kelimeler üzerinde metnindeki geçen Farsça kelimeleri bulmaya çalışacağız. Evet, hatırladığınız gibi metnimiz ne ile alakalıydı? Katip Çelebi'nin kendi hayat hikayesini anlattığı bir <laughs> kısmı ihtiva etmekteydi. Bu kısımda Katip Çelebi mesleğe memur olarak başladığını ve daha sonra bir takdiri tecellisi olarak eğitimle ilgili konularla da meşgul olmaya başladığını söylemişti. İşte bunun bir gereği olarak da şakirt kelimesini burada zikretmektedir. Bu ilk anlam olarak öğrenci gibi görülse de belki stajyer memur olarak tanımlayabileceğimiz yeni memur anlamında burada kullanılmaktadır.
Kadızade bir birleşik isim bu. Kadı kelimesi her ne kadar Farsça bir özne kelime ise de zade yapısıyla bir Farsça birleşik isme dönüşmüştür. Tabi güya Kadıoğlu anlamında. Guya kelimesi Farsça kurallar içerisinde bir özne kelime. Guyende, guya, guyende, guyan gibi farklılıklarını görmekteyiz. Evet, goften fiilinden, yani söylemek fiilinden bu. Sanki sözden anlamında. Aşina da yine bir özne kelimedir. Bu da bilmek, tanımak anlamında. Tanıdık, bildik, aşina haliyle anlamını taşımaktadır. Keşakeş, metinden hatırlayacağınızı umuyorum. Ne demişti? Kadızade'nin efendim kendi sunumu sırasında işte bu anlattığı üslup bakımından sivri bir üslup tercih ettiği için etrafındaki insanlarla, farklı gruplarla bir tartışma, çekişim, münakaşa içerisine giriyor diyordu. Bunu da keşakeş kelimesiyle anlatmaktadır. Pabent kelimesi arkadaşlar, pabent kelimesi pa malum ayak anlamında. Bent de bağ, ayak bağı. Bu da ön takı almış bir birleşik isim. Farsça kelimeler ön takı ve son takı alan kelimeler, alabilen kelimeler olarak da karşımıza çıkmaktadır. Bu da pabent olarak bir birleşik kelime, birleşik isim. Ahmakan bir Farsça çoğul kelime. Farsça'da çoğullar iki türlü yapılmaktadır. Bir aslında Türk dil grameri kurallarına bir benzerlik arz etmektedir. Yani bir tekil kelimenin sonuna bir ek getirilerek elde edilmektedir. Yalnız Türkçe'de bu ekimiz sadece lar iken, sadece ler şeklinde telaffuz farklılığı ifade ederken, Farsça'da iki çoğul durumu vardır. Eğer çoğulu yapılan kelime canlı ise sonuna elif nun getirilir ve an okunur. Cansız ise h ve elif getirilir. Yani h okunur. Mesela defter, h, defterler, kalem, h, kalemler gibi. Halbuki burada mesela bir mimar kelimesi çoğulu yapılacaksa mimaran, mühendis ise mühendisan gibi. Bu da ahmak kökünden ahmakan şeklinde bir çoğul yapılmıştır. Mardar, bu da son takı almış bir birleşik isimdir. Varlıklı, zengin anlamında, paralı insan anlamında. Metinde gördüğünüz gibi Arapça kökenli kelimeler daha fazla iken Farsça kökenli kelimelerin o ölçüde olmadığını, belirli sayıda olduğunu görüyoruz. Şimdi Farsça tamlamalar, metinde geçen Farsça tamlamalar.
Osmanlı Türkçesinde tamlama konusu, yani tamlamanın kullanılması daha çok Türkçe kurallarına göre olmuştur. Ve Türkçe'de tamlamalar bildiğiniz gibi belirli belirsiz tamlamalar şeklinde. Ancak Osmanlı Türkçesinde Farsçadan hareketle de Türkçe tamlamalar yanında oluşturulmuş pek çok Farsça kökenli tamlama da karşımıza çıkabilmektedir. Ve bunun hatta kendi içerisinde farklılıkları var ki burada da yeri geldikçe bunları belirteceğiz. Mesela Belde-i Konstantiniye bir tamlama. Burada Konstantiniye tabi İstanbul anlamına, İstanbul şehri, beldesi, şehri anlamında. Fenni kitabet, fen burada bilim anlamında, kitabet yani katiplik, yazıcılık, yazma bilimi, sanatı anlamında. İlmi şerif, doğru ve faydalı ilim anlamında. Gördüğünüz gibi burada tamlamaya dikkat edecek olursak, ilim, ilmi şerifde yoğunlaşalım isterseniz. İlk bakışta iki kelimenin birbirleriyle irtibatlı olduğunu gösteren herhangi bir karine, bir işaret, bir iz yok. Ancak cümle akışından bu iki kelimenin diğer kelimelerden farklı olarak beraber bir anlam ifade ettiklerini okuyucunun fark etmesi gerekir. Bu beraberlik telaffuza nasıl yansımaktadır? Bu da ilim kelimesinin sonunu esreli okuduğumuzu, ilmi şeklinde ve sonra da ikinci kelimeye geçiyoruz. Bu esreye izafet esresi, yani tamlama esresi diyoruz. Bu ancak Arap Osmanlı alfabesiyle olan metinde belirtilmemişken telaffuz sırasında belirtilen bu durum, yani tamlama durumu, bu metni transkrip halinde geçirirken, yani transkribini yaparken yeni metinde göstermemiz gerekmektedir. Nitekim burada gördüğünüz gibi ilmi şerif yazarken ilimden sonra tire ve i koyuyoruz. Bu işte bu iki kelime arasında bir tamlama olduğunu göstermiş oluyor. Bu örnekle Belde-i Konstantiniye'ye tekrar burada dikkat edecek olursak arkadaşlar, İlmi Şerif'te gördüğünüz gibi yazılı halde görülmeyen ancak telaffuzda var olan bir esre söz konusu. Ama bu durum tamlama yapılan kelimeler, yani birinci kelime tamlanan kelime, asıl kelime olduğu için, yani tamlanan kelimenin son harfi sessiz harfse, ilimde M gibi, fende N gibi mesela, sessiz ise bu anlattığımız şekilde bir tamlama esresiyle ifade edilmesi yeterli olmaktadır. Halbuki eğer kelimenin, bu asıl olan kelimenin son harfi sessiz değil de sesli bir harf ise okuyucunun işi biraz daha kolaylaşmaktadır. Çünkü Eğer bir tamlama olacaksa bu sessiz harfin üzerine bir küçük hemze yazılarak sonraki kelimeyle bunun arasında bir tamlama olduğu yazılı olarak da gösterilmektedir. Belde-i Konstantiniye'de bu hemzeyi mesela görmekteyiz. Dolayısıyla belde dikkat edelim. Belde kelimesinin sonunda, yani H'den sonraki hemze takdir edebileceğimiz gibi nedir? Belde kelimesinin aslından olan bir hemze değildir. Yani asli harflerinden değildir. Tamlama için gelmiştir. Bunun transkripsiyona geçirilmesi sırasında demin anlattığımız durumdan bir farkı yok. <clears throat> Yani ilmi şerifi de yazarken de tire i ile tamlamayı gösteriyoruz. Belde-i Konstantiniye derken de yine tire i ile tamlamayı göstermiş oluyoruz. Bu çerçevede bu tamlamaları, oluşumlarını da yine izlemekte fayda var. Zimamı hatır, hatır hatır, zimam dizginler, yani zihnin kontrolü anlamında bir tamlama. Mukaddemat-ı ulumu aliye. Gördüğünüz gibi mukaddemat bir çoğul kelimeydi. Ulum ilmin çoğulu, aliye de alet ilmi. Yani bu pozitif ilimler, müsbet ilimler anlamında, yani akli ilimler anlamında. Burada gördüğünüz gibi bir zincirleme tamlama durumu var. Mukaddemat tamlanan kelime, yani temel bilgiler. Hangi alanın? Alet ilimlerinin temel bilgileri. İlim, daha doğrusu ilimlere ait temel bilgiler. İlimler nasıl ilimler? Ali alet ilimleri. Demek ki mukaddemat tamlanan, ulûm-u aliye tamlayan bir kelime. Sonra bu ikinci unsuru kendi içinde bir tamlama halinde. Ulûm, bu ikinci yapının tamlanan kelimesi, aliye de onu tamlayan bir kelime şeklinde. Şeyh-i mezbur, adı geçen şeyh anlamında bir kelime. Dershane, gördüğünüz gibi dershane. Bu da Farsça bir tamlama. Burada şuna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. İki kelime var. Dershane. Mesela dersihane değil, dikkat ettiğiniz gibi. Onun için ne yapıyoruz? Tire ile geçiyoruz. Dershane şeklinde. Aslında Farsça'da demin iki tamlamada da söylediğimiz gibi asıl kelime önce gelmekte. Yani tamlanan kelime birinci kelime, tamlayan kelime ikinci kelimedir. Bunu mesela Vezir-i Azam'da da düşünelim. Vezir, nasıl vezir? Azam, en büyük vezir. Demek ki asıl kelime vezir kelimesi. Ancak Farsça tamlamalarda ögelerin yer değiştirdiği, takdir tehire uğradıkları da görülebilir. Mesela ser tabip diyoruz. Yani baş tabip gibi. Veya ser muharrir, baş yazar gibi. Aslında tamlamanın doğrusu nedir? Tabibi ser, muharriri serdir. Ama kullanımdaki sıklık ve ifadedeki kolaylık bakımından bu ögelerin yer değiştirdiği Farsça'da görülebiliyor. Bu kelimede, bu tamlamada da aynı durumu söyleyebiliriz. Aslında bu tamlamanın nizami hali nedir? Hane, hane-i ders olması gerekiyor. Hane, nasıl hane? Ders verilen hane.
Ama bu sosyal hayattaki yaygınlığı dikkate alınarak hane-i ders kısmı dershaneye çevrilir. Onun için de ders ve hane arasında tire i'yi koymuyoruz, sadece tire ile yetiniyoruz. Evet, İhya-i Ulûm. İhya-i Ulûm, bu da ilimleri canlandırma. Şerh-i Mevakıf, Mevakıf adlı eserin şerhi anlamında. Halkı alem, bütün dünya, herkes, Cumhur-u Halvetiye. Bu Cumhur-u Halvetiye'de de bir durumu konuşmakta yarar var. Dediğimiz gibi birinci kelime tamlanan kelime olacak. İkinci, eğer tamlama oluşuyorsa ikinci kelimeye izafet esresiyle geçilmektedir. Esre hatırlayacağınız gibi neydi? Harfi ı ya da i okutan bir kelimeydi. Demek ki tamlamalarda geçişler hep neyle olacak öyleyse? I ya da i ile. İşte kendi kitabet derken i ile geçtik ama halkı alem derken i'ye geçiyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi Cumhur Halvetiye dediğimiz zaman burada bizdeki ses uyumu dolayısıyla sanki geçiş U ile olmakta gibi olacak gibi bir beklenti vardır. Halbuki burada yine Cumhuru Halvetiye değil de Cumhur-ı Halvetiye diyoruz. Yani kanunu esası değil, kanun-ı esası veya kanunu kadim değil, kanun-ı kadim şeklinde buna da dikkat etmemiz lazım. Münkiri evliya, bu da evliyayı inkar eden, itale-i lisan, yine gördüğünüz gibi itale kelimesinin son harfi sesli harf olduğu için izafet hemzesi yine göründü. Ne gibi? Belde-i Konstantiniye'de olduğu gibi. Evet, meseleyi ebeveyn. Yine burada da ebeveyn malum anne baba anlamında yalnız ama burada Peygamberimizin anne babası söz konusu olduğu için ebeveynin e'sini ne yapıyoruz? Büyük gösteriyoruz. Çünkü kelime artık bir cins isim değil, özel isim haline gelmiş durumda. Yani Hazreti Peygamber'in anne ve babası konusu, sorunu. Burayı konu sorunu nedir? Hazreti Peygamber'in anne ve babası Peygamberimizin sağlığına ve peygamberliğinden önce vefat ettiği için, yani İslami tebliğden önce vefat ettikleri için ahiretteki durumların ne olacağı, kendilerinin Müslüman olarak mı sorgulanacakları konusu üzerinde tartışılan bir konu olmuştur dini mahfillerde. Mesail-i hilafiye. Bu da nedir? Mesele kelimesinin çoğul mesail malum. Aykırı konular, ters konular anlamında. Yani genel yaklaşıma ve kabule uymayan, genel kabulün dışında olan konular. Yine burada pabendi ahmaka, bu da ahmakların ayağına bağ yapmak. Yani onların burada gördüğünüz gibi işin aslını Anlayamayacak olanlara konuya dahil edip bunları tartışma ortamını tahrik etmek şeklinde kullanılan bir yapı. Erbab-ı hamakat, bu da ahmaklar grubu. Mezhebi taassup, taassup yolu, bu taassup yolu, evet, yani belirli konularda kendini sınırlama anlamında. Bunun tersi nedir? Haddi itidal, yani ılımlı ve uyumlu yolda olmak. Vezir-i Azam, en büyük vezir, Sadr-ı Azam'ın diğer bir ünvanı. Sadr-ı Azam, Vezir-i Azam. Sadr-ı Azam'daki vurgu makamda, Vezir-i Azam'daki vurgu kişide. Yani Sadr-ı Azam en büyük makam, Vezir-i Azam da en büyük vezir anlamında. Evet, Haccı Şerif. Bu da Müslümanların efendim Kabe'yi tavaf ve Arafat'ta vakfe ve hacca niyet şartlarını yerine getirerek hacı olmaları anlamında edai haçla bu görevi yerine getirme, ifa etme. Ordu-yu Hümayun, bu Ordu-yu Hümayun Osmanlı Padişahı'nın ordusu, yani Hümayun sıfatı kullanılıyorsa kendisinden önceki kelimenin padişahla ilgili olduğunu gösterir. Tasih-i teveccüh, niyetini düzeltme anlamında bir kelime. Evet. Rah-ı talep. Rah malum yol. Bu kelimeye de biraz belki üzerinde durmakta fayda var. Rah şeklinde, yani üç harfli bir kelime. Ortada elifle birinci harf uzatılıyor. Bu şekilde üç kelime burada örnek olarak söyleyebiliriz. Rah, yol, mah, ay, şah da hükümdar malum. Bunlar elifsiz halleri de kullanmaktadır. Yani rah yerine reh, mah yerine meh, şah yerine de şeyh. Nitekim şehzade buradan gelmektedir. Efendim rehber mesela yine buradan gelmektedir. Mah'ın da mehlisi mehlika mesela. Buradan geliyor. Mah peyker derken mahlısın ama mehlika derken elifsiz olanı kullanmaktayız. Nefsi nefis, güzel can anlamında. Bakiye-i ömrü aziz. Yine bakiyeden sonra izafet hemzesini burada da görüyoruz. Sesli harfle bittiği için yine ömürden geçerken de üyle değil, ömrü değil, ömrü aziz demiş oluyoruz. Değerli ömrün kalan kısmı anlamında bir tamlama. Rızkı mukadder, takdir edilmiş olan rızk, geçim kaynağı. Esbabı ilim, bu da eğitim için gerekli olanlar, eğitime yapmak için ihtiyaç duyulan şeyler anlamında. İlham-ı ilahi, Allah'ın yönlendirmesi anlamında. Esami-i kütüb, kitapların adları ki Katip Çelebi'nin bu şekilde de bir eseri var malum. Keşf-ü Zünun, an Esami-i Kütüb ve Fünun anlamında. Hırsı azim, bu da büyük ve coşkulu bir istek. Meyli tabii, doğal, yaratılıştan gelen eğilim anlamında.
Sıdkı azimet, bu da tasih-i teveccüh gibi yine hayatını doğruluk içerisinde sürdürme, gidişini düzeltme, azimet gitmek anlamında. Hulusu tabiyet de yine samimi duygular içerisinde olma anlamında benzer bir tamlama. Fethi bab, Fethi bab, sözlük anlam olarak kapıyı açma ama burada tabi böyle bir metinde kendisine imkanların açılması anlamında bir kelime. Suhulet-i esbab, suhulet kolaylık malum. Esbab yine istekler ve imkanlar, bu isteklerin, imkanların kolay hale gelmesi anlamında. Teyessür-i ilahi, Allah'ın işleri kolay kılması, kolaylaştırması anlamında. Tahsil-i fünun, bu da muhtelif konuları, muhtelif branşlara ait konuları öğrenme. İntizamı emri maaş, geçim şartlarının yeterli olması. Meblağ-ı miras, bu da miras tutarı. Burada meblağ kelimesine belki bir hatırlatma yapmak lazım. Gayın harfi Osmanlı metinlerinde geçtiğinde telaffuzunda bir takım farklılıklar vardır. Şu kuralı tekrar hatırlayalım. Gayın harfi, gayın harfi sesli olduğu zaman G olarak okunmaktadır. Mesela garip, gurbet, galip, galebe gibi kelimelerde olduğu gibi. Ancak sessiz olduğunda yumuşak G kullanılması yaygındır. İşte meblağ kelimesi buradadır. Mesela galipte G okurken mağlup'ta yumuşak G okuyoruz. Garp'ta G okurken mağrip'te yumuşak G okuyoruz. Bunları hatırlamakta fayda var. Tecdid-i menzil, ev yenileme, evi yenileme anlamında. Tebdil-i levazım-ı teehhül, levazım malum lazime kelimesinin çoğulu. Teehhül, evlenme, ehlileşme anlamında, ehil olma anlamı da var. Yani evlilik işleri yapma anlamında. Efendim sermaye imar, bu da geçinmek için gereken miktar. Efendim medarı esbab-ı intiaş da yine geçinmek için gerekenler anlamında. Fethi Bağdat, Bağdat'ın alınması. Efendim azimet-i sabıka, önceki davranış biçimi önceden nasıl davranılıyorsa anlamında. Kat'ı nazar, vazgeçme, yani bakışını kesme, bir daha oraya bakmama anlamında. Tarik-i tedris, bu da eğitim ve öğretim yoluna girme anlamında, müderrislik yoluna girme. Tefsir-i Beyzavi, Beyzavi tefsiri bir kitap, Kur'an-ı Kerim açıklamalı bir versiyonu. Kesret-i malumat, bu da çok bilgili olma, dersi am, halka verilen ders malum ve Selatin camilerinde müderrislerin yaptığı faaliyete benzer şekilde ama bu sefer medrese öğrencilerine değil, ilgi duyan halktan gelen gruplara genel olarak o günkü gündeme uygun bir ders verme halidir dersi amlık. Ulûm-u akliye, akli ilimler yani pozitif ilimler, müsbet ilimler. Ulûm-u nakliye, nakli ilimler, dini, manevi ilimler anlamında. Evet arkadaşlar, İleri Osmanlıca bir dersimizin bu 10. haftasında Katip Çelebi Mizan-ı Hak adlı eserinde yer verdiği otobiyografisinden bir kısmı esas alarak buradaki Farsça kelimeleri ve tamlamaları bulduk. Ve buradaki bulunan tamlama örnekleri üzerinden tamlama konusuna dair bazı ipuçlarını da hatırlama imkanı elde ettik. Bir sonraki haftada görüşmek ümidiyle iyi günler diliyorum.